Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. MBSTS 2025 derslerinde bizler bu akşam şirketler hukukunda ortaklık türlerini müdarebe, mugarese, muzara ve musakat ortaklıklarından bir nevi şirketlerden bahsedeceğiz. Şirketler hukukunun 3. dersindeyiz. Takip etmiş olduğumuz kitabımızın bu bölümü 31. sayfasını açıyoruz. Ve bu bölümde şirketler hukukunda önemli konular. Beykoz'dan Uğur Cansever hocamla dersimizi açtık. Bursa'dan Recep Arslan hocam dersimize katıldılar. İstanbul'dan Durmuş Çebi, Erzurum'dan Ensar Şahin. Bunlar çok sık takipçilerimiz. İnşallah derslerimiz başarıya ulaşacaktır, hedefine ulaşacaktır. Yoğun bir program içerisindeyiz. Dolayısıyla seminerler, canlı dersler, uzaktan eğitimler, kendi programlarımız derken epey bir yol kat ettiğimizi şu anda görüyorum. Ankara'dan Emre Karaca hocam da, Kayseri'den Cafer Deniz hocam da dersimize dahil oldular. Canlı da yayın akışımıza. Kıymetli arkadaşlar, en sonki bölümde önemli bir hatırlatmada bulunacağım. Mudarebe şirketinden başlayalım mı? Adıyaman'dan, Adıyaman Kahta'dan Mehmet Demirel hocam da dersimize katıldı. Mersin Erdemli'den Cemal Türk Yılmaz hocam her zamanki gibi takipçimiz. Rabbim sağlık, sıhhat ve afiyetler versin. Mudarebe şirketi. Şimdi arkadaşlar şirketlerde birbirine yakın kavramlar var. Yani tanımlar var. Birbiriyle karışabilen şeyler bunlar. Nasıl ayırt edeceğimizi söylemem gerekiyor. ÖSYM formatında ÖSYM cümlelerine dikkat etmem gerekiyor ki sınavda hem zaman kaybetmeyelim hem de soru kaçırmayalım. Mehmet Öztürk hocam aleykümselam. Şimdi değerli arkadaşlar müdarebe şirketi öncelikle kar paylaşımı esasına dayanan bir şirkettir. Ve bu şirketin temelinde emek ve sermaye var. Emek 1, sermaye 2. Biliyorsunuz ki şirketler sadece sermaye ile kurulmaz. Ya da bir ortaklık sadece emek üzerinden kurulamaz. Şirketlerin bir takım özellikleri vardır ki müdarebe şirketi de emek ve sermaye. Sermaye olmadan, emek de olmadan bir ortaklık ne kadar ortaklık olarak devam edebilir? Dolayısıyla sermayenin ve emeğin önemli bir yeri vardır şirkette ve ortaklıklarda.
Ortaklığına biz bu sermaye ve emek paylaşımı esasına dayanan ortaklığa müdarebe, kaynağını Kur'an-ı Kerim'den ve Sünnet-i Resulullah'tan aldığını hatırlatıyoruz. Tablomuzda Ahmet ve Mehmet emek ortaya koymuş Ahmet, kar ortağı olmuş, zarar ortağı olmuş. Mehmet sermayeyi nakit cinsinden ortaya koymuş. Aynı zamanda yine tabii ki de kar ortağı, yine de aynı şekilde zarar ortağı. Aralarında din birliği şartı olmayabilir. Yani bunlar illaki İslam dinine mensup olacaklar diye mudarebe şirketinde bir şart yok. Küresel sermaye dolaşımı olarak da bir ortaklık türü olarak müdarebe şirketi bu açıdan çok elverişli ve çok kullanışlı bir şirkettir. Çünkü aralarında neden bir din birliği şartı aramıyoruz? Çünkü yeryüzünde sizi Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de Müzzemmil suresinin örneği verilmiş Kur'an-ı Kerim'de. Müzzemmil suresinden bu tür şirketliğe ortak kılınabilir diye hukukçularımız referans gösterirler. Dolayısıyla burada mudarebe şirketi dediğim gibi ÖSYM cümlemiz emek, sermaye, yine aralarında din birliği farkı yok, şartı yok. Din birliği olması, din birliği de aynı dine inanmış da olabilirler. Küresel sermaye dolaşımı, bu cümleler bize sınavda, parçada, parçayı iyi okuyacağız. Mudarebe şirketine götürecektir. Bir de mugarese şirketi var. Tanımlar birbirine karışıyor. Şimdi mugaresede boş bir araziye fidan dikmek. ÖSYM cümlemiz fidan dikmek. Bak bağ bahçe demiyor. O başka bir şey. Fidan dikmek üzere emek tarla. Burada tarla var. Ortaklığına ben mugarese diyorum. Hocam boş araziden bahsediyoruz. Buraya fidan dikecek herhangi bir emektar, emek ortaya koyan A şahsı, B şahsına ait olan bu tarlaya fidan dikecek. Dolayısıyla dikilen bu fidanlar üzerinden bir gelir elde edilecek. Ahmet'e ait olan boş arazinin Mustafa tarafından yarı yarıya ortak olmak üzere ağaçlandırılması için ortaklık yapma şekline mugarese türü ortaklık diyorum. Hilal Bayat Hocam, Fatih'e selamlar. Bahçeli Evler'den Ahmet Hamza Dayıoğlu Hocam da Bahçeli Evler'e selamlar. Zor değil. Dolayısıyla biz cümlelerimize dikkat edeceğiz. Ezberlemiyoruz. Emek tarla. Boş arazi üzerinde bir fidan. Yarı yarıya ağaçlandırıyorum. Mugarese. Bir de muzara var. Şimdi muzarada ziraat ortaklığı var. En çok karışan bu üçü.
Hadi mudarebeyi anladık. Ancak bu üçü birbirine çok karışıyor çünkü çok yakın tanımlar var. Zirai ortaklık diyorsa bu mugareseye girmez. Zirai ortaklık iki veya daha fazla kişinin zirai faaliyetleri kapsamında araziyi ekip biçmek üzere ortaklıkları. A şahsı %60 pay alıyor, B şahsı %20 pay alıyor, C şahsı %20 pay alıyor. Bu oranları ben belirledim. Şimdi bu oranlar değişebilir. İki ve daha fazla kişi üzerinde. Dolayısıyla müzara da zirai ortaklık olacak. İki veya daha fazla kişiden bahsediyoruz. Zirai bir faaliyet yapıyorlar. Araziyi ekiyorlar, biçiyorlar. Bu arazinin kimde olduğu, kime ait olduğu, hisseleri taksim eden arazi sahibiymiş. Örnek veriyorum kitapta. Kitapta demiş ki arazi sahibi Serkan. Arazi sahibi olması yetmiyor. Aynı zamanda hem arazi sahibi hem de ekip biçmede kendisi de diğer ortaklar gibi yardım ediyor. Yunus emekçi çiftçi, Mehmet emekçi çiftçi. Dolayısıyla burada müzara şirketinde zirai ortaklık geçecek. İki veya daha fazla kişi ekip biçmek kavramını gördün mü doğru cevabımız muzara şirketi olacak. Bir de müsakat şirketi var. Müsakat bir ürünü paylaşma esasına dayanan bağ bahçe. O zaman bağ bahçe diyorsa ÖSYM cümlem bu. Bu tür ortaklığa müsakat, aralarında meyve ağaçlarının bakımı diyor bak. Meyve ağaçları farklı bir şey. Zirai ortaklıktan farklı. Mugarese şirketinden farklı. Meyve ağaçları bakımı bağ bahçeye dayanıyor ÖSYM cümlem. Sonucunda meydana gelen hasılatın bölüştürülmesi esasına dayanan ortaklığa da müsakat, ürün paylaşımı, hangi oranda pay verileceğini belirleyen kişi var. Ali arazi sahibi, Nedim emekçi, hangi oranda pay alacağını belirli olan kişi diye tabloda kitabımızda güzel bir şekilde göstermiş. Dolayısıyla çok fazla ezber yapmaya gerek olmadığı için bu tablo bizim için yeterlidir. Tabii ki de biz bunları soru çözümlemelerinde pekiştirerek görmemiz gerekiyor. Dersi dinlemek, anlatmak, not almak önemli. Ama daha da önemlisi soru paylaşımlarında bunu kuvvetlendirme ve desteklemek gerekiyor. Bundan sonraki şirketler hukukundaki bölümümüz son dönem şirketler, tedamül, şirketü tavsiyetül basita, muhassa, özellikle son zamanlarda gündeme geldi. Yazılım şirketleri, muhaseme, bir de şirketü tavsiyetül bil eshem, limite şirketi var bir de. Bunları son derste işleyeceğiz. Şirketler hukuku böylece bitmiş oluyor. Dördüncü dersle birlikte bitmiş olacak daha doğrusu.
Soru çözümlemelerinde neredeyiz? Tefsir tarihi ve usulünden 66 soru paylaştık. Çıkmış olan 2024 ile 2015 yılları arasındaki tüm soruları paylaştık. Çözümlemelerini devam ediyoruz. Dolayısıyla bizler yine soru çözümlemelerinde evet bu şirketler hukukunu da alacağız. Şu anda almadık. Dijital MBSTS soru bankası çıkartıyoruz. 2000 sorudan oluşacak. Onu da katıl grubunda paylaşmış olacağız. Şu anda içerik olarak hazırlanıyor. Peyderpey paylaşımı yakın zamanda başlayacak. Ben onun duyurusunu yapacağım. 2000 soru iyidir. Yani tekerrür etmeyen, doldur boşalt sorularından değil. Tevellütü ÖSYM formatına dayanmış olması gerekiyor. Konu bütünlüğüyle birlikte irdelenmesi ve incelenmesi gerektiği konular üzerinde ve sorular üzerinde durursak hem zaman kaybetmeden hem de iyi bir netice almanın hedefindeyiz. Ramazan Bakıroğlu hocam Adana'ya selamlar. Çayeli'ne Hasan Hüseyin Özelp hocama, Kahramanmaraş'a İsmail Satan hocama, Fikret Taşkıran İstanbul Küçükçekmece'ye, Şeymus Kaya hocama hayırlı akşamlar diler. Ünal Yoldaş hocama Gaziantep'ten, Giresun'dan Ömer Aktaş hocama, İzmit'ten Hasan Ergül Üstadıma saygı ve sevgi ve selamlarımı sunarım. Mudarebe şirketi Emek Sermaye, Mugarese şirketi Emek Tarla, Muzara şirketi Ekip Biçme, Müsakat şirketi Ürün Paylaşma, Bağ Bahçe, Meyve Ağaçlarının Bakımı. Güzel. Sorusu olan var mı arkadaşlar? Hocam ben katıl grubuna şu anda katılsam bundan önceki paylaşımlarınıza ulaşabilir miyim? Evet, ulaşabilirsiniz. Yani yeni katılmış olmanız bundan önceki paylaşımlarımızdan, sorularımızdan mağdur olmayacağınız anlamına gelmez. Şu anda katılsa bundan önceki sorularımızın, paylaşmış olduklarımızın hepsine ulaşabilir. Teşekkür ediyorum. Bu dersimiz kısa bir dersti. Tek sayfalık bir dersti. Örnek verilmiş kitapta, konu gösterilmiş, ayetten deliller verilmiş, verilmesi gereken yerde. Tablolar benim için yeterlidir. Tanımlar budur. Uzun bir ders değil. YouTube kanalından dersin tekrarını izleyebilirsiniz. Tüm arkadaşlara, takipçilere, canlı yayına katılan Fatih'ten her zamanki gibi takipçimiz Hacı Yaşar Öztürk hocama da saygı selamlarımı sunarım. Sağlık, sıhhat ve afiyetler dilerim.